Yaktırdığı bu ateşin başına oturmuşlar, bu imanlı insanların yanmalarını seyretmişlerdir. Buruç suresi 7. ayeti kerimesi. Müminlere yapmakta oldukları işkenceyi seyrediyorlardı. İşte bu zalim ve gaddar olan insanlar Allah'tan korkmayıp Allah'ı ve ahireti inkar ettiklerinden nefislerini ilahlaştıranlar, kalbini karartmış olan insanlar insanlara zulüm yapmaktan zevk alırlar. Bunlar kendilerini insanlara kuvvetli göstererek onların üzerlerinden hükümranlığını sürdürmek isterler. İnsanları korkutarak kendilerine boyun eğmelerini, güzel sözler söylemelerini ve emirlerine amade olmalarını isterler. Böylece nefislerini tatmin etmiş olurlar. Bunlar bir büyüklük sevdasıyla gurur ve kibir içerisinde bulunur, emirlerine karşı gelenlere her türlü cevri cefayı yapmaktan geri durmazlar. İşte Zanivas ve adamları da böyle zalim olan kimseler olduklarından insanlara işkence yapıldığında bunlar bu işkencelerden zevk alan insanlar olduklarından insanları ateşe atarak onların ateşte yanmalarını seyretmişlerdir.